Zor bir mesleğin var. Çok da yorucu olmalı.
Eğer bu pozisyonumdan dolayı diyorsanız bunu pek doğru değil. Çünkü normalde zımba gibiyim yani hiç durmam yerimde. Restorandan çıktığımda da hatırı sayılır akışımız vardır yani.
Ne yapıyorsun mesela?
Müşteriler gittikten sonra önce bir mutfağı kontrol ederim. Bitmeyen porsiyonları asla çöpe atmayız biz. Bazı hayvan dernekleriyle anlaşmamız var zaten. Onlar gelip uygun yemek artıklarını alırlar. Ama benim özel olarak ilgilendiğim hayvanlar da var. Gel, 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 kuş, kuş. Gel, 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 gel. Bir dakika, dur. Aferin. Gel. Enerjim düşmüş bile olsa zaten o noktada yeniden şarj oluyorum. Sonra bir de mutlaka restoranda kullanacak malzemeleri kendim seçerim.
Oo baba selam. Selam arkadaşlar. Oo Memduh abi ne yaptın? Yakaladın mı Cavs'ı?
Vay Dara Bey'im, nerede kaldın ya? Dedim herhalde bugün gelmeyecek.
Ya bırak Beypaşa'yı bak. Beypaşa burada. Ne oldu bizim Cavs?
Jaws ızgaralık içeride. Gelmeseydin eve gönderecektim.
Gün doğmadan benden ümidi kesme demiyor muyum abi ben sana?
<laughs> Ya ne adamsın be. Neredeyse benle balığa çıkıp böyle armut gibi ağdan toplayacaksın balık.
Hah, ben sözü aldım. İlk fırsatta yanındayım o zaman.
Oğlum dayanabilirsen başım gözüm üstüne.
Ben sözü aldım.
Tamam. Olur, olur, olur.
Nerede bizimkiler hadi?
Hemen getiriyorum.
Getir abi.
Hemen getiriyorum.
Bazen de öyle giderim ama mutlaka gün doğarken eksik malzemeleri restorana bırakmış olurum. Sonra da eve geçer uyurum. Yaptığım iş düşünülünce ters bir durum yok aslında.
Evet, hazır mıyız? Gelin bakalım. Sen de gel. Gel. Bu dijitallerde iş yok. Siz daha iyisiniz. Gerçi siz de on yedi on seni yapalım. Sana aşığım. Sen uyandır beni. Hadi artık. Bay bay.